Nerede başlıyorsun hadi?
Harbi gidecek mi?
Evet.
E git oğlum sen o zaman.
Tamam sen başla.
Ya onlar gitsin.
Onları benim ya bu araba gelecek işte, sen başla.
Aynen başla bakalım Burhan abi. Burhan abi diyorum. <laughs> Benim frekanslar gitti adaşım. Gel kanka, halk türküsü var burada. Evet, güzel seyircimiz de var.
Ben de gel gel.
Ya bir seyirci var. Uğur seyircilerin başı.
Aynen.
Burada.
Yok abi yok. Gitsin abi millet baksana yine
Yok yok, onlar
Ya millet
kalabalık.
zaten seni istiyor. <laughs>
abi Neşet Ertaş mı bu millet halkını istiyor?
Ama çok güzel söylüyor.
Sana ne lan? Sen biliyor musun şeyini?
Kadir şu işi söndür ya. Recep
Yemin ederim ben onu sokaktayken hep yapıyordum ha.
Recep.
Aa vallahi.
Aa var mı? Bakayım. Ne kadar?
Arkadaş valla senin kısmetinmiş. Gördün mü lan?
Valla ben bunu sokaktayken hep yapıyordum. Helal olsun ha.
Ya sen şeyi biliyor musun? <laughs> Neydi lan Recep yapıyor.
Ama biz ne yapalım biliyor musun?
Baba.
Abi bizim şimdi ihtiyacımız yok ya, bırakalım belki Recep alır.
He ama başka biri de olabilir.
Olsun olsun, kimin kısmetiydi?
Polis taşı Sinar kokuyor. Müşterinin yanından böyle geçiyor.
<laughs>
Gördün mü Uğur?
Nereye bırak falan filan hiçbir şey söylemiyorum.
Uğur.
Alıyor kendi bırakıyor.
Bak.
Tamam.
Elime attım bozuk para, anladın mı?
Tamam bırak. Nasibi kimse o alsın, bizim ihtiyacımız yok.
Bu yan kapıya baksana. Bak.
Başla başla abi, güzel bir başla. Bütün Türkiye'de kader mahkumlarına ve sokak çocukları adına.
Ya çok bağıracağız ya.
Hayır oğlum ya.
Abi hadi ya.
Ya burayı çek. Burayı.
Tamam.
Beni niye çekiyor?
Oğlum sen olmadan yapamaz mıyız?
Ben
Çocuklar için gelsin. Ha? Aha sokak köpeği de burada.
Aynen sevgili adaşım.
O taraftan yap ya. Heh. Başlıyoruz mu?
Evet.
Sen onu kes böleceğim mi? Ne yapacaksın?
Sen devam et, böleceğim ben.
Evet arkadaşlar, söyleyeceğim bu parça Türkiye'deki sokak çocuklarına armağan ediyoruz. Herkese selam olsun.
Ve kader mahkumlarına.
Evet ve kader mahkumlarına. Her gece ansızın gelirsin aklıma sen, demir kapıların ardında. Bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana. Sakın ola beni unutma. Bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana. Sakın ola beni unutma. Unutma beni unutma. Sakın ola unutma. Unutulunca ölürüm yar. Hatırla beni hatırla. Her nefes alışımda. Güzel günlerin hep aklımda. Ah gençliğim, ah çürüyüp gittim bu yerlerde. Solmuş her tarafım kederle. Umudun bile tükenip bittiği bu yerlerde. Sakın ola beni unutma. Umudun bile tükenip bittiği bu yerlerde. Sakın ola beni unutma.
Unutma beni unutma, sakın ola unutma. Unutulunca ölürüm yar. Hatırla beni hatırla, her nefes alışında, güzel günlerin hep aklımda.
Vay be. Yüreğine sağlık be abi. Vallahi helal olsun. Bu kadar güzel sesli olmayı nasıl başarıyorsun?
Burhan kardeşim olsun. Biz Burhan kardeşimle biz yani yan yana gelince damara bağlıyoruz.
Evet. Bir de Murat Gil'in damdan atlayamadığımı söylesene abi.
Sahne alıyoruz değil mi?
Sahne alıyoruz beraber. Burhan bana ilham veriyor. Burhan'ın öyle bir özelliği vardır. Canım kardeşim sağ ol.
Gece gece diyor ki arabayı çek.
<laughs>
Hocam geliyor.
Geliyoruz hocam.
Unutma beni unutma, sakın ola unutma.
Vay be. Evet güzel. Devam et. Detone oluyorsun.
Hatırla beni hatırla. Her nefes alışında.
<laughs> Dur para istiyor mu?
Lan şunu bir söylesek tamam işte.
Oğlum bizi nerede para? Hadi kapat elini sikeyim ya.
<laughs> Abi sevdiğin bir parça daha var mı?
Ne oldu? Bura neydi ya? Şey. Söylemiştik dükkanda. Emrah'ın mıydı?
Bilmiyorum ki.
İhtiyacı.
Aynen.
Oo, Burhan'ın parçasıdır.
Hı hı.
Alttan gir kanka.
Gir abi.
Oğlum şunu bak.
Gir.
İhtiyacı.
Bizi reklam ya oğlum.
Yok yok sen çıkmıyorsun şu an,
Yok abi ya.
Atacak o ibne bizi atacak.
dur.
Ben arkadan.
Söyle.
Abi sen alttan girsene pesten.
Tamam. Sen orada kal, ben burada girsin.
Sen pesten söylüyorsun.
Tamam oradan mı o da oradan karşılıklı.
Bak o oradan alttan söylüyor abi. Hadi, geliyor.
Tamam böyle bir olmuyor.
Abi söylüyor abi.
Olur olur. Gözükmüyor zaten. <laughs>
İhtiyacı var, ihtiyacı var. Ruhumun sevgine ihtiyacı var. Bu gençlik ömrümün bir çare, gönlümün sana her gönlümün ihtiyacı var.
Sana her günümün ihtiyacı var. İhtiyacı var, ihtiyacı var. Ruhumun sevgine ihtiyacı var. Şu gençlik ömrümün bir çare, gönlümün sana her günümün ihtiyacı var. Tabii Burhan'dan ilham alıyoruz ama bak adaşım çek bu adamı, çek bu adam, bu adam.
Vay. Şekil.
<laughs>
<laughs> Krallar sizi seviyorum.
Adamsın adaşım, adamsın. Her şey senin için. Senin yaptığın bu proje, senin yapmış olduğun bu duyarlılık bize ilham veriyor abi.
Allah razı olsun. Hı hı.
Bizim de bu katkımız olsun ki herkes bu duyarlılığın farkında olsun.
Teşekkür ederim abi, varlığın yeter.
Yani senin yapmış olduğun bu proje inşallah daha da ilerleyen bir zamana gelir ki herkes bu duyarlılığın farkında olur. Bak Bülent abi bana selam veriyor.
Aha.
<laughs>
Siyaset, siyaset. Siyaset yok, siyaset yok.
Siyaset yok.
Barış mı?
<laughs> Ya ne adamsın abi. <laughs> Barış.
Barış.
Şey biliyor musun abi?
Neyi?
Emrah'tan. O meşhur bir şarkısı var yani.
Bak aman aman aman.
O değil, o değil. Şey Küçük Emrah'tan.
Tamam, Küçük Emrah işte.
Bir şarkısı vardı ya. Sensiz ben nefes alamam aynen.
Büyüdü o. Oo, Burhan'ın parçası.
Tamam söylesene abi.
Ama Burhan nasıl söylüyor? Bak şimdi aç kanka.
Abi Allah için sen söylesene bir. Sen güzel söylersin.
Nasıl onun başı?
Sensiz ben nefes alamam buralarda.
Bırakma, terk etme beni. Bu aşk böyle gidemez.
Lay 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 ram. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam
buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam.
Senin kokunu özledim,
hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Bravo Burhan Bey.
Vay.
Beni hayata bağlayan aşkındır beni yaşatan. Ray ray
Ray ram. Beni hayata bağlayan.
Ray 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 ram.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Şimdi.
Sensiz ben nefes alamam. <laughs> Bozduk içini. Evet sevgili Burhan Bey.
Evet.
Hadi kapat.
<laughs>
Çay neydi? Çay dünyasının müdürü müydü bu?
Allah belanı yapma
Çay Dünyası.
Aynen.
oğlum, yapma.
Çay Dünyası. Hemen çek abi. Ama o şey olur, reklam olur. Reklama girer.
French olur değil mi? Reklam olur.
Reklama girer abi.
Tamam.
Sonra bizden
Bir kere de bana ihtiyacın olsun.
Bundan çay olsun.